Gördüğünüz kimi mən, mənim ilk ilk oyun oyun kan kanalım. Hemen giriyoruz bura. Karakterimizin gördüğünüz kimi belə bir səsi var. Hem de onun silahı var əlində. İşte bu güçlü bir. Neden? Ee, göydə uçarkən o uçan göydə uç, uçur və mıqnatıs sayəsində sayəsində onları alabilir. Hər nəsə uduzduq. Boşa çox az kalmıştı. Açalım, paketimizi açalım. Ne, ne yapıyorsun boss? Onu koyalım.
Woody, Woody, Hoodie, Hoodie, Woody, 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 Woody.
Hmm. Hmm. Bunu. Red Bull, he he, Red Bull, Red Bull. Dur bir tane bu kaldı. Şimdi ne, nasıl çıkıyorduk burada ha? Karakterimizi değişti. Oha ne kadar. Hmm. Karakterimiz bu olsun. Para yoktur. Bu sana bu olsun. Bunun kostümü. Oha bu kostüm var mı? Öyle. Dedim şimdi. Gelin buraya. İgranın adı Red Bull. Oha altı kişi almış. Bu karakterimizi Ay, ne oldu? Red Bull. Ay. Hı. Ay, ben hoplamıştım. Şu hoplamıyor. Hı. Şimdi bak bak bak. Senin döverim ha. Kaç benden polis. Sen polise de benzemiyorsun zaten. Evet. Bak döverim. Böyle aklını alırım.
Bu burada boss ən çətini.
Mən bacı bilirsən bacı. Ya, ya.
Mən mən çatmışam bossa və bossu öldürmüşüm.